Sevgili Koç, bugün gücüne güç katacaksın. Cesaretini körükleyen ve gerçek seni açığa çıkaran güneşin destekleyici etkisine hazır olmalısın. Bu dönemde etkili olan, Güneşin Mars ile etkileşimi sayesinde kendini her zamankinden daha enerjik ve kararlı hissedeceksin. Lider ruhunu ortaya çıkar ve kendin ol. Başaracaklarınla gurur duyacak, ilerlemenin tadını çıkaracaksın. Risk almaktan korkmayan kişiliğinle iş hayatında ilerlemeye odaklanabilirsin. Akılcı çözümlerin ve zorluklar karşısındaki dirençli tutumun sayesinde dikkat çekecek, takdir toplayacaksın. Kendine olan güvenini iş yerinde göstermelisin. Zira bu sayede yeni başlangıçlar yapabilir ve yükselebilirsin. Tüm bunların yanında enerjini atacak aktivitelere de odaklansan iyi edersin. Mesela spor, egzersiz ya da fiziksel aktivitelerle hareketli bir gün sana iyi gelecektir. Yaşam dolu ve enerjik hissettiğin bu anlarda aşk hayatına da vakit ayırmalısın. İyi eğlenceler. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Boğa, bugün hızlı kararlar vermelisin. Hedeflerine ulaşmak için gerekli motivasyonu ve mücadele ruhunu keşfetmek üzeresin. Mars ile Güneş'in etkileşimi, problem çözme yeteneğin ve öngörünü artıracak. Sen de bu sayede özellikle finansal konularda ani kararlar alarak kendine yeni yollar belirleyeceksin. Yatırımlarını artırmak ve öz kaynaklarını korumak, bugün her zamankinden çok daha önemli olacak. Maddi güvence ve istikrar arayışın sonunda karşılığını bulacak. Anlaşılan senin için maddi kaygıların geride kaldığı bir gün başlamak üzere. Tüm bunların yanında Güneş, aile ilişkileri konusunda seni uyarıyor. Tüm sevdiklerini bir araya getirecek bir yemekli organizasyon düzenlemeye ne dersin? Belki de onları çokça özledin. Sevdiklerinle zaman geçirmeye ihtiyaç duyduğun bir dönem seni bekliyor. Bugünlerde duygusal anlamda desteklenmek isteyebilirsin. Aşk hayatında ise romantik jestler yapan ve ilgi gösteren taraf olacaksın. Sevginin gücüyle beslendiğin güzel bir günün tadını çıkar. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün sosyal hayatında fazla etkin ve girişken olabilirsin. Hareketli, heyecanlı ve tutkulu yanların ortaya çıkabilir. Güneşin Mars ile oluşturduğu açı sana canlılık, hayatına hareket katabilir. Bu dönemde yerinde duramayacak ve bir an önce harekete geçmek isteyeceksin. Yer değiştirmek senin için önemli olacak. Bu iş hayatında pozisyon değişikliği isteği ya da özel hayatında gerçek anlamda konum değişikliğini işaret edebilir. Taşınmaya karar vermiş olabilir misin? Bize soracak olursan, yaşadığın yeri değiştirmek istiyorsan şimdi tam zamanı. Mars'ın hareketi senin için önemli bir destekleyici olabilir. Fakat gitmek istediğin yeri doğru seçmelisin. Çünkü bu dönemde aldığın karar kalıcı sonuçlar doğurabilir. Elbette iş hayatında yapacağın değişim için de benzer bir durum söz konusu.
Kim bilir, belki de tayin ya da atama ile görevin için değişime gidebilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Yengeç, bugün özgüvenin artacak. Güneşin desteği ile kendini gösterme isteğiyle dolup taşacaksın. Sağlıklı bir rekabetin heyecanına kapılmanı sağlayan esas güç ise Mars'tan gelecek. Bu dönemde yapıcı yaklaşımlarla ekip içerisinde lider olabilirsin. Doğal yeteneklerini, duygularını ve sezgilerini kullanarak hayatını yönetebilirsin. Tam da bu noktada, bugün ne yaparsan yap, tatlı bir rekabet ile yapacaksın. Heyecana kapılacak ve kendini önemli bir yarış içinde hissedeceksin. Haliyle bu durum iş hayatında dikkat çekmeni sağlayacak. Başarılarını göz önünde tutmak, ilerleyişinin önünü açabilir. Gelelim aşk hayatına. Bugün, aşk hayatında ise güç mücadelesinden uzak durmalı ve hırslarına kapılmamalısın. Aşkı duygularınla yaşamalı ve romantizme vakit ayırmalısın. Hayatın telaşı ve yorgunluğunu partnerinle birlikte atmaya ne dersin? Onunla birlikte güzelliklere odaklanırsan, aşkı dolu dolu yaşama şansını da elde edebilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Aslan, bugün iç dünyandaki heyecanlı, tutkulu ve arzulu kişiyi ortaya çıkarmalısın. Kendi isteklerin doğrultusunda hareket ettiğin güzel bir güne başlıyorsun. Başına buyruk ve kendi hayatını önceliklendiren bir tavırla tüm gözleri üzerine çekmek üzeresin. Gerçi, ilginin ve dikkatin üzerinde olmasına son derece alışıksın. Fakat bu kez bir farklı. Güneşin Mars ile yaptığı güçlü açılanma, seni daha aktif bir hale getiriyor. İnsanları etkileyen lider duruşun, yaratıcı fikirlerin ve dinamizminle fark yaratmaya hazırlanıyorsun. Tam da bu noktada, bugünlerde daha sosyal olman gerektiğini söylemeliyiz. İş etkinlikleri, özel toplantılar ve mümkünse zekanla ön plana çıkacağın etkinliklerde yer almalısın. Bu sayede önemli bir network elde edebilirsin. İş hayatını değiştirecek ilişkiler kurarken, hafızalara kazınacağına eminiz. Son olarak aşk hayatına da değinmeliyiz. Tutkulu ve romantik anlar yaşayacak, ilişkine heyecan katacaksın. Bekar aslan burçları ise bugün, karizmatik tavırları ile flörtöz bir tavır takınarak sosyalleşecek. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Başak, bugün detaylara her zamankinden daha fazla önem vermeni tavsiye etmeliyiz. Dikkatini toplaman ve gözünü dört açman gereken bir güne başlıyoruz. Zira bugün, titizlikle yürüttüğün çalışmalarda başarı elde edebilirsin. Akademik dünyasında ya da iş hayatında yaratıcı fikirlerinle parlayacaksın. Güçlü duruşunla, bir de Mars ile Güneş'in desteğini alıyorsun. Şimdi sırada hedefe kilitlenmek var. Kurmak istediğin düzene doğru tereddüt etmeden adım at.
Verimli ve istikrarlı çalışma ile başarı çok yakınında. Kariyer yılın olan iki bin yirmi dördün ikinci döneminde ilerleyişini hızlandıracak Mars etkisinden yararlanmalısın. Fırsatları kaçırmamalı, iş başvurularına ve yenilik arayışına hız vermelisin. Bol şans. Sen sormadan biz söyleyelim, aşk hayatında ise daha ciddi ve sağlam temeller üzerine inşa edilmiş bir ilişkiye ihtiyacın var. Kendini yanında rahat ve özgür hissettiğin kişi ile bir araya gelmek üzeresin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Terazi, bugün renkli ve eğlenceli anlar yaşayacaksın. Uzun zamandır yapmadığın şeylere zaman ayıracak, hayatı tamamen kendin için yaşadığını hissetmek isteyeceksin. Mars'ın seni kendine döndüren etkisi altında her zamankinden daha enerjik ve heyecanlı olacaksın. Denge ve uyumu korumaktan ziyade bozmaya hazır gibisin. Kararsızlıklarını da yanına al, Güneşin Mars ile etkileşiminden karlı çıkan sen olacaksın. Üstelik kararın ya da kararsızlığına rağmen, önünde tüm yolların açıldığını fark edeceksin. Denge arayışına son verdiğin anda ihtiyacın olan düzeni elde ettiğini hissedeceksin. Kim bilir, belki de senin için düzen budur. İlişkilerinde ve iş hayatında daha az sorumluluk almayı tercih edebilirsin. Bunun yerine şıklığına, güzelliğine, kendine ve duygusal ihtiyaçlarına zaman ayırmalısın. Bir süredir ihtiyaç duyduğun ilgi, sevgi ve mutluluğu bulmak üzeresin. Üstelik başkasında değil, kendinde. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Akrep, bugün ne istediğini biliyorsun. Güneş ile Mars arasındaki altmışlık açı, önündeki tüm güçlükleri ortadan kaldırırken sen de kendi yolunda kararlı bir şekilde yürümelisin. Hayalini kurduğun iş için imzalar atılmak üzere olabilir. Yeni bir iş heyecanına düştüğün bugün, önünü artık çok daha net göreceksin. Hem hayal ettiğin işi yapma fırsatını hem de maddi kaygılardan kurtulmanın yolunu bir arada bulacaksın. İş hayatında stratejik ve planlı adımlar atarak elde edeceğin başarının habercisi olan kararlılığına hareket etmelisin. Kendinden emin bir tavırla hareket ederek ihtiyacın olan finansman desteğini de kolayca elde edebilirsin. Maddi kaygıların geride kalırken, başarının heyecanına kapılabilirsin. Yolunun bu denli açık olduğu gün içinde ileriye odaklan ve elde ettiklerinin tadını çıkar. Öte yandan aşk hayatında biraz durgun bir gün seni bekliyor. Romantik ilişkinde biraz sıradan bir düzen içerisinde olabilirsin. Ya da aklın hala geçmişte kaldığı için kafa karışıklığı yaşayabilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Yay, bugün gizli bir lider olarak ortaya çıkmanın zamanı geldi. Mars ile Güneş arasındaki etkileşimle ortaya çıkan yönetim becerilerinle iş hayatında etkin olabilirsin. Stratejik zekan ve geniş vizyonunla yaptığın her işte sanki sanatını icra ediyorsun.
Bu sayede fark yaratabileceğini de görmek üzeresin. Kendi tarzınla yürüttüğün işlere büyük değişimler getirebilirsin. Hatta içinde bulunduğun sektörde adından söz ettirebileceğini de söylemeliyiz. Geniş kitlelere hitap edecek işlere imza atabilirsin. Televizyon, sinema, sanat, tasarım, mimari ya da moda konularında görev alarak elde edeceğin başarının alkışlanmasını bekle. Tüm bunların yanında biraz da aşktan söz edelim mi? Sadakat ve güvenin önemli olduğu bir ilişkide yer alabilirsin. Partnerinle arandaki bağı güçlendirecek ilgi ve alakayla ona sevgini hissettirmelisin. Bunun için belki de ortak ilgi alanlarınıza yönelmeli, birlikte daha fazla vakit geçirmelisiniz. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, bugün bilgi arayışı içinde olacaksın. Gerçek bir kaşif gibi dünyayı merak edecek ve her zamankinden daha meraklı olacaksın. Farklı hayat görüşlerini keşfetmek ve yeni bilgiler edinmek sana heyecan verecek. Güneşin Mars ile oluşturduğu açının etkisiyle gelişim fırsatları da yakalayacaksın. Ne diyelim, hayat senin ilerlemeni istiyor. Sen de bu ilerleyişe ve yükselişe katılmalısın. En çok da iş ve eğitim hayatında yeniliğe odaklanmalısın. Bu dönemde bilginin peşinden giderek üretkenliğini artırabilirsin. Böylece üzerinde çalıştığın projelere anlam ve derinlik katabilirsin. Bilgiye odaklandığın süreçte, elde edeceğin başarı ise seni mutlu edecek ve özgüvenini artıracak. Zaten bu sayede başarılarının devamı gelecek. Yılın kalanında başarıyı yakalamak için eğitim hayatına yön vermeli ve bunun için tam da şimdi harekete geçmelisin. Tabii bu dönemde, aşk hayatına da önem vermelisin. Başarı kadar özel hissettiren sevgi bağlarını güçlendirmelisin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Kova, bugün inovasyonun öncüsü olacaksın. Özellikle teknoloji, yapay zeka ve yazılım ile ilgili yaratıcı fikirlerini pratiğe dökecek enerjiyi içinde bulacaksın. Bu konuda seni destekleyen yegane güç ise Güneş ve Mars'ın etkileşimi olacak. Haliyle bu dönemde, azmin ve heyecanınla, toplumda iz bırakacak işlere imza atabilirsin. Sınır tanımamaya odaklanarak, zihnini özgür bırakmalısın. Sadece zihnini değil kalbini de özgür bırak. Bu sayede hem aşkı bulabilir hem de aile bağlarını güçlendirebilirsin. Bir süredir görüşmediğin akrabaların ve aile bireylerin varsa, onlarla bir araya gelmenin zamanı geldi. Hasretin bittiği, sınırların aşıldığı bugün de kavuşma enerjisi de var. Gelelim aşk hayatına. Başarını pekiştirdikçe ve aile bağlarını güçlendirdikçe, romantik hayatında da işler yoluna oturacak. Yeter ki aşka da vakit ayır. Ve sevdiğini daha sık ve içten bir şekilde dile getir. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin?
Sevgiyle kal. Sevgili balık, bugün inançlarına yöneldiğin ve yürekten istediğin her şeyi elde ettiğin bir gün olabilir. Hayallerinin peşinden koş. Mars ile köşe kapmaca oynayan güneş gibi sen de ilerle. Ruhunu aydınlatan ve kişisel tatmin sağlayan inançlarına odaklan. İste. Belki de biraz meditasyon, yoga ya da iç dünyana dönmeni sağlayacak terapiler sana güç verebilir. Sezgilerine güven ve bol bol dile getir. İstediğin aşksa yaz, para ise cüzdanını açık bırak, kariyer ise risk al, çünkü astrolojik anlamda desteklendiğin bugün, yaptığın totemler tutacaktır. Tabii içten gelen bir inanç şart. Sahi bugün ne istiyorsun? Biraz da hayata karışarak isteklerine bir adım daha yaklaşabilirsin. Mesela, aşk için yeni insanlarla tanışmalı ve geçmişin peşini bırakmalısın. Finansal gücünü artırmak için ise yerinde riskler alarak para enerjisini çağırabilirsin. Ne diyelim, bugün inancın bol, şansın ise açık olsun. Kendine ve inançlarına güvenerek ilerlemeyi kucakla. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirseniz çok memnun olurum. Eğer abone iseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.